Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok heyecanlı bir gün. Bugün P K X'de yeni güncelleme geldi, görüyorsunuz şu şekilde ve oyuna gireceğiz. Çok heyecanlıyım. Bu anda sizlerle paylaşmak istedim. Ee, hadi o zaman videomuza geçelim. Şu anki müzik sesini duyuyor musunuz? Dinleyin. Gerçekten çok güzel müzik sesi var. <gasps> Etrafa bakın. Şu şöyle bir yer yenilenmiş. Şurada kıyafetler var. Şimdi mağazaya bakacağız. Petler. <gasps> Etraf çok güzel olmuş gerçekten şu an, yalan değil. Şöyle bir evimize ışınlanalım. Bu ne ya, bu kadar kişi var. Aha, bence çok güzel olmuş ama etraf. Ve Monster Lab geri gelmiş. Bir robotun içindeki oyunlara bakalım. Acaba kimler gelmiş? Evet arkadaşlar, robotun girişi şu şekilde olmuş. Ee, bakalım Crazy Run buraya gelmiş. Ve Zur'un hayal kırıklığı Fashion Star yine gitmiş. Maalesef ama bir dakika, şuraya ne olmuş böyle? Niye yok? Arkadaşlar burada bende gözükmüyor ya. İşte gözüküyor mu? Bakabilir misiniz acaba ya? Bende böyle bug'lar oluyor ya gerçi. Bu şekilde arkadaşlar, bence yeni güncelleme harika olmuş. E, bu güncellemeyle de bir sürü video gelecek. O zaman bir dakika görüşürüz. Hoşça kal. Hoşça kalmayın. <laughs> Mağazaya bakmayı unuttuk. Evet, mağazaya bakacağız şimdi. <gasps> Çark yenilenmiş. Siyah tek boynuzlu at. Bu gelmiş. Joker Sadık Dost çarka gelmiş. yirmi elmas. Rakun, Şahin. Bunlar bence şu çark çok daha güzel olmuş. Hadi o zaman çarkı çevirelim. Çevirelim bakalım ne çıkacak. Ay çark çok daha süper olmuş bence. Ya bu ne, Rakun çıktı. Neyse ya, ilk çarkımızı da, yeni gelen çarkımızı da bu şekilde almış olduk. Bunun ismini çark koyacağım bakın. Şu Rakun. İlk ilk çark. İlk çark koydum. Şimdilik bu yanımıza dursun. Ya bence güzel bir anı oldu. Arkadaşlar evet. E, şimdi yine mağazamıza bakalım bu arada. Şunlar gelmiş. Şu evimiz falan. Ee, böyle onun dışında şu paket gelmiş. Bu paket zaten gelip gidip duruyor. Şu evler. Şuraya bakalım. Hmm, ha. Danslar. Şöyle benim parama yeten bir dans. Danslar bence çok pahalı. Ee, bu ne? bin lira. Alalım mı? Alalım ya. Şunları alalım. Arkadaşlar part ikide görüşürüz.